İnsanlar arasında çok meşhur olup dilleri üzerinde dolaşan büyük iftiralardan bir tanesi de Eyüp Aleyhisselam'ın kurtlandığını ve bedeninin yara bere içerisinde kaldığını söylemeleridir. Eyüp Aleyhisselam asla kurtlanmamıştır. Allahu Azze ve Celle peygamberleri insanlara müjdeleyici ve uyarıcı olarak göndermiştir. Bakara suresinin iki yüz on üçüncü ayet-i kerimesinde geçtiği gibi müjdeleyici ve uyarıcı olarak gelen peygamberler ne ahlaklarında ne de bedenlerinde kesinlikle nefret ettirici bir hastalık veyahut ahlakta kötü bir huy oluşmaz. Çünkü şayet ahlaklarında veyahut bedenlerinde davadan uzaklaştıracak bir sıfat, bir hastalık olmuş olsaydı insanlar o zaman nasıl İslam'ı onlardan öğrenmişlerdi ve ayete de ters olmuş olurdu. Dolayısıyla alimlerin icmasıyla Eyüp Aleyhisselam kesinlikle kurtlanmamıştır. on sekiz yıl hasta kaldı. on dört çocuğu vefat etti bir anda. Bütün malı mülkü gitti. Asla Allah'a isyan etmedi ve sabırla bekledi ta ki Allahu Teala ona şifa verene kadar.